beş Ağustos iki bin yirmi iki son mesele şöyle. E, kuru zemin olsun, ıslak zemin olsun, e, gazlı fren sekiz ve arka limon sistemlerinde artık tık es tık yapılmalı. Tık es tık derken şunu kastediyorum. Burada üç tane e, fren meselesi var. Bir, yüzde yirmi ilk etapta ön fren. Daha sonra arka fren, kitleme, kitlemeye yakın bas, hızlı bas, ayağını çekme. Peşine ön fren, yüzde yirmideki ön frenin yüzde yüze kadar sıkma olayı. üç tane e, fren var burada. Buradaki zaman şöyle. E, birinci tık ön fren, ikinci tık e, arka fren, üçüncü tık e, tekrar ön fren diye düşünülecek olursa zamanlama şu şekilde. Tık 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 değil. Tık tık tık. Tık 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 değil. Tık tık tık. Yani en son yüzde yirmideki ön freni yüzde yüze sıkılma olayındaki bu, bu, e, frenlemeyi biraz geciktirmek gerekiyor. Tık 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 değil, tık tık tık.